Osman!
Kaçaklar. Kaçaklar. Yılmaz Güney, insanlık. Fatma Karanfil, en temiz duygular. Kaçaklar. Genç bir kızın aşkı. Kaçaklar. Yılmaz Güney. Kadın ve içki. Yılmaz Güney. Merhamet. Seks ve para. Bunların yanı sıra mahrumiyetlerle dolu bir hayat. Kaçaklar. Tanımazsın, bilemezsin. Dünya para için anasını babasını bile satabilecek insanlarla dolu.
Niye kaçırsınlar beni? Hele patronun niye kaçırsın beni?
Babanın kumarbaz olduğunu biliyor musun?
Yalan söylüyorsun!
Baban bütün servetini kumarda kaybetti.
Yalan!
Aysun Ayben, Güven Şengil, Hikmet Parmaksız ve Mehmet Büyükgüngör. Kaçaklar. Kaçaklar.
Ne? Kaçırdınız mı sahi mi? Ciddi mi söylüyorsun? Ne kadar güzel!
Kaçaklar. Arkadaşlık. İyiler, kötüler. İnsanların hayatını söndüren illet kumar. Yılmaz Güney, Kaçaklar.
Ben bir defa rakı içtim, tas tamam 3 gün hasta yattım. Nasıl içiyorsun sen bunu?
Böyle, bardakla. Kaçaklar. Kaçaklar. Kaçaklar sinemamızda. Yılmaz Güney.